Selamlar kıymetli arkadaşlar. Artık sınava çok çok az bir süre kaldı dedim. Ben de bir motivasyon konuşması yapayım. Uzun bir süredir konuşmamıştık bu şekilde. Kameranın karşısına geçtik. Bugün nelerden bahsedeceğiz? Şunun şurası son on gün kaldı. on gün kala kazanılır mı? Hadi on iki gün diyelim de işte iki günü çıkar. Son iki gün bakmayacaksın adam akıllı. on gün kalmış. Çalışalım mı artık bir şey değişmez zaten deyip salanlar mevcut aranızda. Sakın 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 böyle bir şeye girişmeyin arkadaşlar. on günde bir yer kazanılır mı? Kazanılmaz. Ama şöyle bir şey var unuttuğunuz. on günde bir yer kaybedilir arkadaşlar. Sen eğer son on günü verimli geçirmezsen kaybedebilirsin. Nasıl olacak peki? Sen bu zamana kadar bir sürü şey öğrendin değil mi? Artık zaten birçoğunuz konu çalışmıyorsunuz. Yani eksik bir iki bir şeysi olanlar bakıyor sadece. Ne yapıyorsunuz? Deneme çözüp tekrar yapıyorsunuz. Sen eğer denemelerini çözüp devam etmeye, yani denemelerini çözmeye devam edip pratikliğini korumazsan, tekrarlarını yapıp önceden öğrendiğin şeyleri ama unuttuğun ve yanlış yaptığın bazı şeyleri tekrar etmezsen kaçırırsın. Son günlere bırakıp da yani artık son şu kadar kalmış, ben çalışmışım. Bu yanlış. Bunu yapma artık. Yani sınava şurada kaç gün kaldı ya? on günde dişini sıkamıyor musun? Kaç, kaç aydır, kaç yıldır çalışan insanlar var aranızda. Ya bu kadar çalıştın çalıştın. Ya biz ucuna gelmişiz bu kuyruğun. Sonunda bırakıyor musun? Yani bu çok yanlış. Çok yanlış. Üzülürsün sınavdan sonra. Dersin ki ya şu son on günde verimli geçirseydim de şu yeri kazansaydım. Bak normalde yaptığımdan daha düşük bir net yaptım dersin. Yapma onu. Adam akıllı otur çalış. Kaç günün kaldı ya? Kaç gün? Şuradan on gün sonra bak on gün sınavdan çıkacaksın. Ya o kadar rahat hissedeceksin ya. Ben hayatımda herhalde en rahat hissettiğim gün A Y T çıkışıydı. E çünkü artık her şey bitmiş, eve gideceksin, işte duşunu alacaksın. O kadar ferahlayacaksın ki yani. Anlatamam o duyguyu. Yaşaman lazım. Tabii bir süre sonra bu geçiyor ama o yani o aradaki süreç çok güzel. O kurtulma hissi, ferahlama hissi, bunu yaşayacaksın ama sen eğer o istediğin sonucu elde edemezsen, bu son günleri verimli kullanmazsan o senin için ızdıraba dönüşebilir. Ve sen o sınav sonuçlarını millet böyle iple çekerken, heyecanla beklerken sen ya açıklanmasın şimdi çevreye ne diyeceğim, aleme ne diyeceğim falan diyebilirsin. Ve net düşürenler, işte hedef düşürenler, artık yapamam edemem diyenler, ya durun bir ya, daha sınava girdik mi? E geçen sene çok fazla insan A Y T matta düşük yaparken sınavda yüksek yaptı. Ha sınav kolay mıydı? Kolaydı da ondan yap. E bu sene de kolay olamaz mı kardeşim? Olabilir. Ya belki sen şu anda yaptığın netlerden çok daha iyisini yapacaksın. Ben A Y T'de yaptım mı yapmadım ama T Y T'de normalde yaptığımdan çok daha iyisini yaptım. E belki sen de yapacaksın. E normalde benim net aralığım işte doksan sekiz, yüz iki, yüz üç arasında gidip geliyor T Y T'de. Sınavda yüz sekiz yaptım. Belki sen de öyle yapacaksın. E niye şey moduna giriyorsun hemen? Ya bu benim şu anda örnek veriyorum doksan geliyorsa sınavda da seksen beş gelir. İşte biraz hedefim. Ya dur bir ya. Dur bir, sen niye hedefini düşürüyorsun? Önce bir şu sınava gir ya. Gir. Ondan sonra düşürüyorsan düşürürsün. O zaman düşünürsün onu. Hele bir sınava bir gir, bir puanların gelsin. Tercih döneminde konuşacak. Bu, şu anda bunları niye dert ediyorsun?
Kalmış şurada on günün yapacağın şey, tek şey yapacağın şey deneme çözüp tekrar yapmak ya. İki tane şey var. İki tane şey. Bitiyor artık, bitiyor. Bu kadar uzun zaman emek verdin. Artık bunun meyvesini toplayacaksın. Bitiyor ya. on gün daha dişini sık, daha çalışamıyorum edemiyorum. Ya ben sana demiyorum ki kardeşim git o günde on saat on iki saat çalış. Artık yavaşladı zaten yani. Ben de çok çok çalışmıyordum yani. Bir deneme çözüyordum. Sonra tekrar yapıyordum arkadaşlar. Ben de çok ağır çalışmıyordum. Son haftalara, son on güne girmişiz zaten şunun şurasında. Gidip ben size ağır ağır çalışın, yorulun, edin, on iki on üç saat çalış demiyorum. Ve uykunu da al. Yani yorgun yorgun girme, şey, uykulu uykulu gezme gün içinde artık. Uykunu da al. Uykunu da al, düzene sok birazcık hayatını. Şunun şurasında kalmış on gün, biraz düzen lazım, biraz çalışma lazım. Artık son şeyler bunlar, son virajlar. Bitiriyoruz arkadaşlar. Bitiyor. Bitiyor artık, Y K S kanalı izlemeyeceksiniz. Bitiyor artık. Artık şu son on günü güzelce geçirin. Ya senin belki bir sağlık sorunun vardır. Belki bir ailenden birisi korona kapmıştır. Kanser hastası vardır vesaire vesaire. Bir sürü şey olur. Maddi bir yetersizliğin, manevi bir sıkıntın vardır. Ailenle kavga olabilir. Olabilir. Bunları bahane diye olabilirsin. Bahane de olabilir. Ama sınav bittiğinde kimse sana şey diye sormayacak yani. Oğuz sen niye kazanamadın diye sormayacak. Kazandın mı? Kazanamadın mı? Bir yere istediğin yere tutturdun mu? Tutturamadın mı? Bunu soracak sana. Kimse demeyecek mi? Ya işte X, Ahmet, Mehmet, Ayşe sen bunu niye yapamadın? Bir sorun mu yaşadın? Bir sıkıntı mı yaşadın? Aa olur. Kimse böyle demeyecek. Kazandın mı? Kazanamadın mı? Bu kadar basit. Ya evet ya hayır. Victor Hugo ne diyor? Kimse dalgalarla nasıl boğuştuğuna bakmaz. Gemiyi limana getirip getiremediğine bakar diyor. Ya bu da böyle bir söz işte. Kalmış on gün. Şu on günü güzelce geçirelim arkadaşlar. Sonra siz sağ ben selamet. Bu işi artık güzel bir şekilde noktalayalım lütfen. Hepinizi seviyorum. Sınavda başarılar diliyorum. Benim soru tahmini videolarımı izlemeden sınava girmeyin. Hoşçakalın.